Şeyler de var. Hocalar var, yayın açıyorlar.
He, hocalar var. Geçen gün hocanın biri arkadaşlar 3 katı diyor vurun gelsin diyor imamın biri.
Vallahi adamlar yayın açıyor. Yani adamlar atıyor.
Cami imamı var burada.
Yani
Arkadaşlar 3 katı vurun gelsin diyor.
Yani şey değil ki yani ayıp bir şey değil yani adam açıyor yayınını hem sohbetini yapıyor hem de PK yapıyor.
Eldiven atın diyor. He.
Yapıyor yani. Niye? Çünkü adamın ihtiyacı var demek ki yani. Niye açmasın da? Ya şimdi elinde imkan varken niye kullanmasın yani? Önemli olan o.
Ne baba?
Bir çay da bana katıyor küçük bardağı.
Bunu baksan, bunu baksana.
Vallahi imkan var yani niye açmasın da? Burada şimdi herkes yayın açıyor arkadaşlar yani. Orayı bir geçin yani. O lafları bırakın artık boş verin. Burada şimdi yayın açmayan yok yani. Herkes açıyor yani. Çünkü niye açar adam yani? Niye açmayacak? Ya hem sohbet ediyor. Ya siz boş verin gelini falan ne yapacaksınız ya? Gelin gelinlenmiş. Arkadaşlar sese istek atmayın, kimseye almıyorum. Aynen öyle. Köylü kızı. Aynen katılıyorum ablacığım. Yani ben açıverdim hemen beri gözleri görüyor. Ya bunda ben ev hanımıyım, evdeyim. Yani açarım yani. Kimler kimler burada yayın açıyorlar vallahi. Biri mesela Mehmet Ali Erbil. Adam bir de yani yılların şeyi sunucusu, adam yayın açıyor yani. Vallahi sabahtan akşama kadar, akşamdan bir de sabaha kadar, geceye kadar yayın yapıyor yani. Aynen.